Sokak canlarını besliyoruz yine. Görüyorsunuz nasıl acıkmış olduklarını. AYA VENÜS Güzellik Merkezi gönderdi mamaları. Aysun Hanım'a teşekkür ediyoruz. AYA VENÜS Güzellik Merkezi Gün Cadde numara altı daire üç Sultanbeyli adresinde bulunuyor. Güzellikle ilgili tüm işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Erkekler ve bayanlar olarak ayrı ayrı gidebiliyorlar. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren tüm insanlara, tüm esnaflara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepsinden. Görüyorsunuz nasıl acıkmış olduklarını. Sokak canlarını da Allah yarattı bizler gibi. Su isteyemezler, yemek isteyemezler, konuşamazlar. Bizlere düşen insan olarak onları beslemek. Bir diğeri biraz büyümüş, onu kuru mamayla besleyeceğiz ayrıca. Tüm hepsini yiyorlar çünkü açlar. İmkanlarımız dahilinde düzenli olarak inşallah beslemeye devam edeceğiz.